Şu kumun arkasına saklan.
Siktir git lan buradan.
Baitleyeceğim seni. Geç kumun arkasına.
Ya beni şey yapma ya. Ben burada iyiydim ya.
Oğlum tuzağımız var.
Tamam sen beni baitle. Sen beni baitle.
C mi?
Hadi ben gidiyorum.
Aa, smoke geldi.
Bu noktaya döneceğim.
A kesin mi?
Aynen.
Dönüyorum.
Hepsi burada.
Ne yapıyorsun lan?
yüz beş seç.
Evet.
Var burada. İkisi de orada.
otuz otuz.
Bir düşman kaldı.
Nice. A gibi.
Birazdan
Ben gidiyorum.
Fake olabilir. Fake olabilir.
Az siktir kaç.
Döndü.
Ağaçta varsa kör edebilirim burayı.
Kör et, ben de kör atacağım.
Şu an sızlar herhalde her yerde değil mi?
Kanka olabilir. A arkası olabilir.
Şeyden atayım mı sayda?
Zıplayarak geçeceğim, vur kanka. Benim kör yokmuş dayı.
Sağda yok.
Main kapalı.
Şeyde yüksek ihtimalle.
Bir düşman kaldı.
Bizim base tarafı.
Main.
Nice lan size.
Bir an bile endişelenme.
Ben C oynayacağım bu sefer.
Uy, ne oluyor öyle? Ne sen utility'nin hasar veriyor mu senin?
Vermiyor. Zamanı yavaşlatabiliyorum ama.
Ay ya bana. Reis bir dahakine buraya gel kanka ben.
Bakar, bakarız.
Pik at, pik at, pik at. Bunu almam lazım bekle.
Ananı.
Kırdı kapıyı, değil mi?
Hemen döneceğim.
Var burada.
B kuracak var.
Tamam burada var bir tane. Tamam burada.
A'da o.
Yavaş olun biraz. Dikenler aktif.
Size geliyor.
Odada.
Yemedi, yemedi.
Odada içinde.
Orada hala. Helal olsun.
Helal.
Nice.
Hamit bana silah atarsa ben de bomba atarım. Eyvallah.
Ya sen ne kadar dilenci bir orospu çocuğu.
Atayım mı ben de yavaşlatayım mı orayı?
Hadi.
At bakayım neler oluyor.
Atmıyorum.
At ama.
Atıyorum flash. Info alacağım.
Yavaş yavaş.
Ay ağanızın götünüzü sokayım ağayı ya.
Öldü öldü.
Ya kanka siktir git bir ya.
Kanka pik atmayın daha ya.
Beni biraz özleyin.
Geliyorum.
O döner döner döner.
Kal lan C kal.
İnşallah vuracağım bugün amına koyayım. Evet.
Ha, çok güzel.
Oha.
Döneyim.
Giriyor lan burası.
Aa giriyor ya.
Bekle. Sağda var galiba.
Kutu arkası back, backside.
Flash yerleştirin. Ultim hazır.
Mal ama.
Gel amına koyayım.
Mal ya.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Aa dikkat.
Direkt pik alalım.
Amına kodum çocuğu vurdu bana.
Aa!
Sanki A tek. A tek sanki.
Ultim var benim, ultim var.
Ananı sikeyim kaç.
<laughs> Bir vuramadınız amına koyayım.
Giriyor.
Korktum amına koyayım. <laughs> Zıpladım oğlum.
Ultim var, ultim var. Benim ultimle oynarız.
Birazdan dönelim.
Tamam benim de var.
Bunlar dönüyor olmasın ya.
Dönebilir dönebilir. Oğlum.
Yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site'da.
Ses verme.
İyi vurdu bu arada.
Az siktir ya, ver, ver artık. Şerifi vardı da.
Senin de ulti var.
Silahlarım benim. Spike yerleştirildi.
Şerifi vardı.
Bence ağaca gitti ama. Helal olsun.
Nice lan sana.
Helal be oğlum ha.
Helalsin oğlum.
Orospu'ya bak ya.
Biraz geç atıyoruz. bir, iki, üç dediğimde tam üçte. iki ile iki ile üç arası bir şey.
Tamam. Tamam. Yarrağı yedik amına koyayım. Hamit kö kör gelirse kırsana ha.
Tamam.
bir, iki, üç.
Bir buçuk attı bu arada.
Siktin onları. Helal oğlum ha.
Oynarım be.
Yardıma gel. Çık dur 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 dur. Slow var dur. Körü.
B.
Tamam.
Oyuncu yok lan Hamit'e.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bence oradan revive alıp Hamit bence B'ye yürü ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Son otuz saniye.
Nice be.
Olsun olsun çok güzel.
Var ha.
Var bura.
Gerçekten A gibi başınıza taş girsin.
Arkalık geliyor.
Yalnız iyi info veriyor ya Ahmet.
Hazırlık yapıyorum. Spike yerleştirildi.
Helal. Bekle bekle Mako.
Ananı s-
Biri önünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz sekiz yedi amına koyayım.
Amo.
Headshot gitmedi bir tane.
Ya oyuna geldim almadım.
Ahmet siklet.
Ya beyler ben rap dedim Ahmet'e.
Bende bende.
Kanka Gekko, Gekko direkt A gitsene ya da B gitsene sen. Gelmiyorlar oraya.
Hamit sen, senin için bir tane tek atıyorum, oynuyoruz.
Gereksiz.
Hadi bakalım.
Aman ke.
Elinize ayağınız. Ölme lan Mako.
Spike yerleştirildi.
Biri Garden'da.
Smoke var önünde, bakamıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşmanlara götten vereceğim şimdi götten.
Aa lan bura mı acaba lan? Bura olabilir ha.
C iki üç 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 C üç.
Dönerler be.
Ne yapıyorsun lan?
Onun için ne yaptın lan?
Siktim.
Bir düşman kaldı. Yavaş yavaş. Tertemiz.
Gelmedi değil mi o?
Ah Mako gitti ama geçmiş olsun Mako. Göstermeyin ya, site'de durun amına koyayım. A- Amit B'ye git lan.
Öleceksin şimdi geri gel.
Amit diye var lan.
C var.
Oynuyor mu C?
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Bu noktada döneceğim.
Amit ölüyor, izleyin.
Yavaş kalmadı.
Ulti açacağım dur.
Ben kaçtım.
Isıramadım galiba.
Birini ıstırdın sanki.
Ya ananı sikeyim ya.
Dur bela. Öldüm ama. Bela değilmiş bir de. Helal.
Ben
Yok aynen.
Ah lan. Buraya gelemiyorlar burada.
C kuruyor lan.
İlaç var, bekleyin.
Helalsin lan.
C T olabilir.
Yavaşlatıyorum.
Ananı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman.
Son backside.
Bunu reportlasanıza.
Smoke attı. Karşı kulov attı oğlum.
Ahmet rap dediğin süremi çaldı.
Kanka herkes ağaca girsin. Herkes ağaca girsin. Tamam. Smoke'u bir buraya atacağım, bir de buraya atacağım.
Tamam ben ben
Spike, Spike buraya. Sonra oyun bizde. Win. Haydi.
tamam, ben de orası orospu peşindeyim.
Bunlar da yaşanırsa götüm açarım ben.
Bak. Bak.
Ben deşleyeceğim, siz vurun.
Eskişehir'e geliyorum. Açtığın götü sikiyorum.
Tamam. Tamam.
Ha bok yemeye ısırma.
Köpek
Arka var, arka var, göremiyorum arkayı, oynayamıyorum, dikkat edin.
Kur Spike'ı.
Ya kuramadım.
A
Spike A'da düştü.
Kur la.
Dur dur.
arka var, dikkat edin. Vuracağım arkayı.
Bir düşman kaldı.
Çok low lan o, bilmem mi.
Öldü.
Şey.
Nerede nerede orospu? Nerede orospu?
City'deydi herhalde.
Halat halat. Aman hakke. seksen altı.
Helal. Ne oldu lan?
Ben bu
Orospu Hamit. Damal şuraya.
Solda
Gel gel odaya ya.
Solda.
Kapıyı kim açtı lan?
Karşı aç karşı aç.
Gelin lan C'ye gelin amına.
Bıçak bıçak bıçak. <laughs>
Dönüyor la.
yetmiş Sage.
City. Odin.
Vandal var, Vandal var.
Amına koydum onun.
Odin alan G'dir.
Oyna oyna B'ye B'ye B'ye.
Hazırlık yapıyorum.
C'ye gelin istiyorsanız.
Hamit ne yapıyorsun amına?
Oğlum yüz on yedi.
<laughs> Ananı sikeyim.
Za.
<laughs>
Kadir ne yapıyorsun amına?
Öldüm amına koyayım.
Oğlum şu spike alma gel. Böyle. altmış sekiz liraya.
Oğlum ikisi arkadaymış.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo hile yaptı adam.
Low'lar low'lar.
Nasıl <laughs> amına koyayım?
Ya vay amına koyayım.
Ya amına koyayım seni ben.
Frenler devrede.
Tamam ya gel C'ye amına. Aa lan dur lan dur, arka var arka.
Ananı sikeyim.
Aç aç, planı bozma.
Bir düşman kaldı.
Arka öldü.
Elinize
Öyle.
Ay.
Ben de.
Elinize sağlık.
Takım olarak her